Rahatsız etmedim değil mi?
Yo, etmiyorsun.
Ben senaryo ile ilgili bazı notlar aldım. Onları seninle paylaşmak istedim de.
Hı. Bu saatte.
Evet.
Başka bir şey yok yani, bunun için geldim.
Evet tabii ki. Başka ne için geleceğim? Barış.
Yok, merak ettim. Girsene.
Teşekkür ederim. Selam.
Hoş geldin.
Merhaba.
Şöyle geçelim istersen. Evet.
Şimdi Sinan karakterinin hayata bakış açısı çok enteresan. Bütün insanların ona karşı olduğunu düşünüyor. Serap da tam tersi. Çalışıyor, çabalıyor, ayakta kalmaya, tutunmaya çalışıyor.
Doğru, zaten onları birbirine çeken de bu zıtlık.
Aynen. Çünkü neden? Zıt kutuplar birbirlerini çekerler. Mesela Sinan karakteri böyle ters biri olmasa, anlayışlı olsa, böyle bir anda parlamasa, sanki Serap gibi olsa karakteri, o zaman ne olacak?
Bilmem. Sen söyle.
Birbirlerini itecekler.
Hı. Yani?
Yani bazen bize benzeyen insanlarla birlikte olmayabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü heyecan yok orada.
Evet.
Birlikteyken bir şey hissetmiyorsak olmayabilir. Zorlamamalıyız.
Kesinlikle. O zaman ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Sinan karakterinin repliklerinin altını çiziyoruz. Ki sonra tekrar üstünden geçebilelim.
Geçelim tabii ki. Hı.
Evet, dinliyorum. Başka bir notun var mı? Mesela Serap'ın tutumuyla ilgili ne düşünüyorsun? Sence de biraz fazla tutarsız değil mi?
Karışık olabilir ama bence tutarsız değil.
Hı.
Kendi içinde tutarlı hatta. Önce bir kapıldı, sonra uzaklaştı. Dengeyi bulmaya çalıştı. Sonra da kararını verdi.
Hı. Evet. Serap kararını verdi de
De.
Sinan hala aynı Sinan mı? Bir de ona bakmak lazım.
Oldu o zaman. Ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. Hı? Sonra konuşuruz.
Ne zaman istersen.
Tamam.
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün düşlerimi, düşüşlerimi.
Senaryoyu unuttum.
Ben gördüm bugün aşk yüzünden
Ben kapatırım.
tüm kördüğüm gölgelerimi, kilitlerimi. Belki durur bu rüzgar, bekler kuytuda bir bahar.
<laughs>
Aşk yüzünden,
Neydi şimdi bu?
aşk Yüzünden.